Tuş böyle. Yani bir olacak şekilde. Aferin, çok güzel. Böyle hafif kalksın. Şöyle omuzlarını kaldırmana gerek yok. Böyle hafif bilekten şöyle yukarı kalkarsa, değil mi? Böyle. Çok güzel. Çok yukarı kaldır.
Evet, tezeneyle alt tele vurmaya çalışıyorsun. Evet. Çok güzel. Evet, birkaç tane vurabilirsin. Evet. Alt üçlü gruba vurmanı istiyorum. Yani şu bam teliyle olan kısmı şuraya basıyorsun. Evet, biraz sertçe bas. Evet, tezeneyle en alt tele vurmaya çalışıyorsun. Tamam. En alt tele vurmaya çalışıyorsun.
Kırmızı bir tane yeşil atmaya çalışıyorsun içine. Deliklerden. Üstten. Abi nasıl? Şuradan, tamam mı? Siz ikiniz buradaki parçaları sizleri de alabilir miyim bu tarafa doğru? Gelin bakalım. İlerlettim. Diyor ki şuradaki malzemeleri bulmalısın. Sonra ilk kutucuğu sen yapmalısın.
Bilgisayardaki bulamadık. Bulduk onu.
Karıştırırsan bulabilirsin. Bütün parçalar orada tam.
Bulduk. Şöyle mesela.
Tamam, süper. Şimdi Z harfine geldik değil mi Özkan? Z harfi nasıl okunuyormuş İngilizce'de? Z diye okunuyormuş. Yazalım Z'yi. B, C, D, T, U.
Belediyemizin açtığı kurslar için geldim. Çok mutluyum aslında, yeni başladık. Teşekkür ederiz Ali Boltaç Bey'e.
Ya çocuklarımızın ekrandan uzak bir sosyal faaliyeti olsun istiyoruz. Belediyemizin açtığı bu kurstan faydalanarak çocuklarımızın gelişimine katkı sağlamak istiyoruz. Belediyemize bu kurstan dolayı teşekkür ederiz.
Çok güzel. Çocuğun içindeki kötü ne varsa hepsini yok eden bir şeydir bana göre müzik olarak. Yani kötü düşüncesini engeller, en azından güzel şeyler düşünmesini sağlar. Pozitif bakar hayata diye düşünüyorum. O yüzden böyle kursları bütün ailelere şey buluyorum. Yani örnek gösteriyorum bana göre. Severek geliyorduk. Şu an kızıma kattığı yetenekler çok büyük. Şu an gitti, kızım okula gittiği zaman bir resimde olsun, her şeyde olsun özgüvenine çok faydası var. Yani oğlum da olsun, hani biz severek geldiğimiz için Kendim bile katıldım resim kurslarına. Hep kendim katıldım çocuklarımla.
Evet, gitar kursuna yazdırdım, ders kursuna yazdırdım, İngilizceye yazdırdım, voleybola yazdırdım. Daha ne olsun ki? Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz bize bu imkanları sağladığı için. Gerçekten çok memnun kaldık. Hani yani her açıdan dolayı olsun. Çünkü bizler kısıtlı bir şeylerde geçinebilmekte olan birileri vatandaşlarız yani. Ama belediyemizin bu imkanları gerçekten bize yani o kadar büyük destek, o kadar büyük yardım oldu ki hani ciddi anlamda söylüyorum yani gerçekten.
Öncelikle bağlamaya yazdırdım. Eşim de inşaatçı. Hani özel kurs alma imkanımız yok. Bu konuda da zaten belediye başkanımıza çok çok belediyemize teşekkür ediyoruz. Az önce arkadaşımızın dediği gibi daha ne olsun. Dediğim gibi iyi ki bu aktiviteler var. İnşallah daha fazla da olur.
Burayı çok seviyorum. Dilan öğretmenimi de buradaki arkadaşlarımı da çok seviyorum. Problem çözümüm biraz daha kaynak yani daha da etkiledi. Daha iyi çözebiliyorum. Sabırlı olabiliyorum. Arkadaşlarımla yani mutlu oluyorum. Bu beni sevindiriyor. Beynimde sanki bir şey daha hızlı çalışıyormuş gibi. Satranç zekamı geliştiriyor. Kurs için ve öğretmenlerim için Ali Boltaç'a teşekkür ederim.